Merhaba arkadaşlar, bu videoda bloxworld'la beraber Roblox'ta nasıl Robux kazanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna girdiğiniz gibi yani normal böyle oluyor böyle. Burada e, çarkı felek var. Hani şans çarkı. Buradan reklam izleyerek Roblox kazanıyorsunuz. Ve Roblox'lerle Robux kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, hemen şöyle size bir e, göstereyim arkadaşlar. Ben yeni yüklediğim için Roblox diyorum şuradan. Ve e, gördüğünüz gibi benim kayıtlarım yedi Robux çekmişim ben. Tabii ki de e, hesabıma geldi. Tam e, bu Mobizen'in olduğu yerde de orada ana görevler var. Oradan yaparak da bayağı bir Roblox kazanabiliyorsunuz. E, günde yüz Roblox kazansanız bile on günde hemen neredeyse hemen hemen yüz Robux bile kazanabilirsiniz. Video bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.